Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Monster High oyuncak kutu açılımı yapacağız. Ee, o zaman ilk önce içine bakalım. Ee, böyle içinde bir tane, iki tane Monster High'ımız var. Burada içecekleri. Ee, alışverişten geldikleri için böyle poşetleri, okul çantaları ve burada kahve içen minik hayvanları var. Hmm, şimdi arkasına da bakalım. Arkasında da sınıftalar şu anda. Sınıfın koridorunda yürüyorlar. Böyle çok güzel. Elinde poşet dediğim poşetlerini de tutuyorlar. Böyle hmm, çok güzel poşetler. Burada da tutuyorlar. Sanırım içinde kıyafet almışlar. Çünkü içinde bir şeyler görünüyor. Burada mesela e, birinci Monster High'ın adını unuttum. Bu Monster High'ın çant poşetinin içinde bir şeyler var. Kesin elbise almıştır. O zaman başlayalım. Hadi bakalım. Arkayı döndürüyorum. Arkadaşlar yanlış. Tamam, açtım. Sonra şuradan açayım. Uy, tamam, buraları aç. Ah, buralara. Tamam, açıyoruz arkadaşlar. Bekleyin, hemen aç. Ama kolaylaştı böylece diyecektim. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Harika görünüyorlar. Arkadaşlar hmm, dur bakalım nerede bizim şeyimiz? Ee, nasıl çıkartacağım ben bunu? Aa, arkadaşlar e, kutuyu açtık. Şimdi Barbie, ay Monster High'ı çıkartayım. Aa, bunu ilk önce şöyle bunun hayvanlarını çıkartalım. Böyle açalım. Aa, tamam, böyle. Ay, ne kadar değişik. Buraya bantlamışlar. Ay, tamam, şöyle. Şuradan. Ha, tamam, kopardım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Herkes rahat. Şöyle bunu buradan çıkartalım diyecektim de sorun çıktı biraz. Hayvanlar uçtu. Ay. Ha, kahveleri kaldı orada. Kahvelerini de alsam süper olacak. Aldı. Tamam. Hemen şöyle yerleştirelim. Monster High'ın kahvelerini de koyayım. Hemen nerede onun diğer hayvanı? Hı, tamam. Boncuklarım sizi. Yerim sizi. Çok tatlılar. Allah'ım yine düştü. Sinirlenmeye başlıyorum. Şunu şuraya koyalım. Tamam, burada bunun böyle çantasını koyalım. Allah, bir şeyler düştü orada. Birazdan kaldı.
Poşetini çıkartalım. Bu kurt kızın, böyle kurt kızın, dur şurada dursun. Şan, çantaları filan. Böyle bunu da çıkartalım. Çok zor çıktı. Heh. Çıkacak, çıktı. Sırada şöyle bunun kafeslerini çıkarmak var. Hop, bunları da böyle çıkartacağım. Çıkarsa olacak. Arkadaşlar çok zor çıkıyor. Arkadaşlar bunu birazdan çıkartırım. Ee, şöyle şimdi bacağım böyle hemen şunu çıkartalım. Ay, bunun çantası eline bağlıymış zaten, unuttum ablam. Ne kadar? Arkadaşlar şimdi şunun bacağının eklemli olduğunu fark ettim. Eklemli olduğunu düşünmemiştim ben. Sadece böyle hava katmak için böyle çıkardıklarını düşünmüştüm ama öyle değilmiş aslında yani. Bakın eklemliymiş. Çok güzel. Arkadaşlar bunu şimdi arkadaşlar çok güzel bacakları eklemli. Arkadaşlar şunu da hemen şundan çıkartayım. Çıkardım arkadaşlar. Burada. Bakın böyle çok güzel. Bu yarasa kızın. Hemen poşetinin içine koyalım. Ha, tamam. Bu da şey kızın, kurt kızın. Arkadaşlar bakın böyle e, şimdi çıkartayım. Böyle arkadaşlar çok güzel saçları. O ellerini aşağı indirelim. Bu arada arkadaşlar elleri çok kaliteli, yumuşacık böyle. Ah, böyle de yapalım. Hemen şu e, şey kızı da çıkartalım. Çıkarttık. Bunun saçı toplamış. Çok güzel böyle. Bunun da elleri eklemli eklemli. Oh! Bir şey diyeceğim. Siz dokunabilseydiniz çok güzel, çok hafif yani. Dokunabilseydiniz olurdu aslında. Çok güzel olurdu ama dokunamıyorsunuz. Çünkü siz kameradan izliyorsunuz. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Tacına bakın. Pembe pembe saçları ve küt küt kütlü güzel uzun saçları var. Aynı benim gibi. Çok uzun saçlarım var benim de. Arkadaşlar şimdi sırada şu bebeğe bakmakta. Bu bebeğin saçı e, öyle çantası kurt kız. Kurt kız diyorum, kurt. Böyle arkadaşlar eklemli eklemli. Göbeği açık giyiniyor. Çok kısa elbise giyiyor. Bence çok tatlı.
Buna bakalım. Bu da böyle yarasa olduğu için kanatları var mı? Yokmuş. Ama burada kanatları var bakın arkadaşlar. Elbisesinde desen olarak kanatları var. Bunun da kürkü var böyle. Kurt kısmında kürkü var. Şöyle. Bunun çantasını çıkartayım. Çıkarttım arkadaşlar. Bakın böyle sırtına takalım hatta. Gelin bakalım. Gel elini getir. Diğer arkaya elini sok bakalım. Hop. Benim yöntemim. Birkaç gün sonra da Barbie videosu gelecek. Onu da sakın kaçırmayın. Böyle çok tatlı oldu. Bunu da sırtına taktık. Harika. Buradan da böyle kurt desenleri. Bunun çilleri var. Fark etmemişim. Çil. Böyle bu vampir dişleri çıkmış. Ay, kedi çantam da bileğimdeymiş. Hemen şunu da çıkarıp göstereyim. Gelin bakalım. Bakın şöyle kedi kedi böyle çanta, vampir vampir çantası var. Böyle. Bir de şöyle e, gösterirsem eteğinde böyle desen var. Aynı şekilde şu yarasa hayvanında da öyle bir desen var. Yani bu yüzden yani çok güzel oldu. Güzel bir desen yap vermişler. Ee, yani oraya oturtalım. Şunu da alayım. Bunu da hemen şuraya oturturum. Ay yüzünü çevirelim. Ay kurt kız geç. Heh, tamam. Çantanda dursun şöyle tatlı. Heh. Böyle içeceklerinize dursun. Senin içeceğin de burada. Şimdi arkadaşlar sırada oynatma sırası geldi. Hemen böyle alalım bebeğimizi elimize. Aa, şimdi okul okul günlerine gelecek. Böyle geldi sen de. Siz bunun filmini izlediniz mi? Ben izledim vallahi, çok güzel bir Monster High filmi. Hop. Ay alalım. Ay şimdi okul yıllarını başlatıyoruz. Hadi bakalım. Ay merhaba arkadaşım. Ay dur bir dakika. Başlatamadık arkadaşlar. Şu an ilk önce bunun bileğine takmam lazım. Ay. İyi. Tamam arkadaşlar. Bunu bileğine taktım. Sonra şunu da çantasını böyle takayım. Hayvanlarını evde bırakmışlar. Kendileri gitmişler kahve içmeye, çay içmeye, işte bir şeyler içmeye. Bunun çantasını böyle eline tutturamayacağım herhalde. Bir bakayım bunun elini çıkartabiliyor muyuz? Ha? Çıkıyormuş. Tamam böyle yapayım. Bunu kolunu buradan geçireyim. Elini buradan takayım ki böyle takılsın. Ha, bak çok güzel oldu arkadaş. <gasps> Çantası da böyle. Arkadaşlar kutuları kaldırdım. Oyunu kurdum. Bakın arkadaşlar, bir şey fark ettim. Bunun kapağı açılıyormuş. <laughs> Şimdi şöyle hazırlayalım. Bir örnek. Şu, ay bunu eline sokmuştum. Şöyle şunu buraya koyalım. Çantaları da burada dursun. Böyle eşyaları burada dursun. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.